Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir baklava tarifiyle geldim arkadaşlar. Gerçekten harika oldu. Şerbetiyle ve dokusuyla, kıvamıyla harika bir lezzet oldu, inanın bana. Hamurla uğraşmayı seven biri olarak bu sefer de baklava tarifiyle geldim arkadaşlar. Görüyorsunuz kıvamını, dokusunu, gerçekten muhteşem oldu. Evet, sözü daha fazla uzatmadan bu güzel tarifimizin aşamalarına geçiyorum arkadaşlar. Öncelikle tatlımızın şerbetini yapmakla başlıyoruz. Klasik su bardaklarıyla 3 su bardağı toz şekeri tencereme aldım arkadaşlar. İçerisine 3 su bardağı su ilave ediyorum. Birebir olacak şekilde arkadaşlar tencereme aldığım suyu ve toz şekerimi üzerine bir ince dilim limon atıyorum. 20 dakika kaynatıyorum ve dinlenmeye alıyorum. Şerbetimiz soğuk olacağı için önceden şerbetimizi hazırlıyoruz. Evet, şerbetimizi hazırladık, dinlenmeye bıraktık arkadaşlar. Bu esnada biz hamurunu yoğuruyoruz. Hamuru için bir çay bardağı yoğurt aldım yoğurma kabıma. 2 yemek kaşığı sirke, üzüm sirkesi, elma sirkesi fark etmez arkadaşlar. Bir çimdik tuz attım. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. 1,5 su bardağı su ilave ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 1,5 su bardağı suyumuzu ilave ettik. Üzerine bir adet yumurtayı alıyoruz. Sıvı malzemelerimizi güzelce karıştırıyoruz arkadaşlar ve toplamda 6 su bardağı un kullandım arkadaşlar. Unumuzun markasına ve kalitesine göre değişiklik gösterebileceği için unumuzu kontrollü bir şekilde eklememizde fayda var diyorum her zaman söylediğim gibi. Evet arkadaşlar, bu şekilde unumuzu azar azar ilave ederek güzel bir hamur elde edeceğiz. Hamurumuzu ne kadar güzel yoğurursak o kadar güzel sonuçlar elde ederiz arkadaşlar. Hamurumuzun kıvamı önemli arkadaşlar. Ne çok koyu olacak ne de çok cıvık olacak. Kulak memesi yumuşaklığında güzel bir hamur yoğuracağız. Hamurumuzu çok güzel bir şekilde yoğurmamız gerekiyor, güzel sonuçlar almamız için arkadaşlar. Evet, kalan unumu da ilave ediyorum. Şöyle bir toparlıyorum yoğurma kabımda hamurumu, sonra tezgahıma alacağım. 5-6 dakika güzelce sakız gibi bir hamur olana kadar yoğurma işlemine devam edeceğim arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediyseniz ve bu tarifimde ilk defa karşılaşıyorsak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı, yepyeni tariflerden haberdar olmak için zil sesi butonunu açmayı unutmayın.
Şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Evet, bu şekilde kaba taslak bir hamur elde ettim. Hamurumu tezgahıma alıyorum. Kalan unumu da üzerine ilave ediyorum ve 5-6 dakika sakız gibi bir hamur elde edene kadar yoğurma işlemine devam ediyorum arkadaşlar. Toplamda bu hamurdan 2 tepsi baklava elde ettim arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi malzeme listemizi katlarıyla azaltıp çoğaltabilirsiniz. Gerçekten muhteşem bir tarif oldu arkadaşlar. Tatlımızın kıvamı, lezzeti gerçekten şahane oldu. Tüm püf noktalarını ayrıntılı bir şekilde anlatıyorum arkadaşlar. Videomu atlamadan izlerseniz çok güzel baklavalar elde edersiniz. Evet, Ramazan sofralarının olmazsa olmazı tatlı tarifimiz, baklavasız Ramazan düşünemiyorum. Tabi sadece Ramazan'la da kalmıyor arkadaşlar. Önümüzden bayram geliyor. Rabbim nasip ederse bayramda da güzelce yapıp tüketebilirsiniz gönül rahatlığıyla. Her zaman söylediğim gibi dokusundan, kıvamından, lezzetinden emin olmadığım hiçbir tarifi kanalımda sizlerle paylaşmıyorum arkadaşlar. Malzeme listemize videomuzun açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Evet, bu şekilde çok güzel bir hamur olana kadar 5-6 dakika hamuru güzelce yoğurdum arkadaşlar. Hamurumuz ne kadar güzel yoğrulursa o kadar güzel sonuçlar alacağız. Evet, yoğurmuş olduğum hamurumu eşit parçalar haline getirip mandalina büyüklüğünde bezeleri oluşturacağım arkadaşlar. Hamuru açmış olduğumuz tezgahın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre bezelerimizi büyük ya da küçük tutabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bezelerimi aldım, kenara çekiyorum. Ben açmak için nişasta kullandım arkadaşlar. Mutlaka nişastayla yapmanız lazım. Nişastayla açılan tatlılarımız gerçekten çıtır çıtır muhteşem oluyorlar. Hiçbir şekilde un kullanmadım. Sadece mısır nişastası ya da buğday nişastasıyla tatlılarımı, bezelerimi açmaya devam ediyorum. Bu şekilde tüm hamurlarımı şekilde görüldüğü gibi açıyorum arkadaşlar. Sonrasında dinlendirme işlemine geçeceğim. Dinlendirmemiz gerçekten çok önemli. Hem hamurumuzun kolay açılmasını sağlayacak hem de hamur kendine geldiği için daha güzel sonuçlar alacağız arkadaşlar. Bu şekilde tüm bezelerimi açtım. Aralarına buzdolabı poşeti sererek birer birer koyacağım. Bu şekilde görüldüğü gibi bütün hamurlarımı üst üste koyuyorum. Aralarına poşet koyuyorum ki birbirlerine yapışma olmasın. Arada bir hafif hafif unluyorum nişastamla. Bütün bezelerimi bu şekilde Katlayacağım ve dinlenmeye alacağım arkadaşlar. Yarım saat 40 dakika vaktiniz varsa 1 saat dinlendirmeniz gerçekten güzel oluyor. Açılması daha kolay oluyor. Evet, dinlendirmiş olduğum hamurlarımı çıkarttım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tahtamın üzerine alıyorum ve teker teker açma işlemine başlıyorum. Önce küçük oklavayla açacağım arkadaşlar. Sonra büyük oklavayla devam edeceğim açma işlemine. Aralarını bol bol nişastalıyoruz ilk başlarda. Sonra nişasta serpmiyoruz arkadaşlar. Şekilde görüldüğü gibi tüm hamurlarımızı açmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, siz videomu izlerken benim de sizden küçük bir ricam olacak. Kanalımı büyütmek adına, bana destek olmak adına videomuzun yorumlar kısmına bir çiçek, bir böcek, bir emoji olur. Videomla alakalı merak ettiğiniz görüş ve düşüncelerinizi benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Sizin o güzel yorumlarınız benim için çok değerli. Ayrıca bu ve bunun gibi güzel tariflerimi bana destek olmak adına beğendiğiniz tariflerimi sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla, dostlarınızla paylaşırsanız çok mutlu olurum. Evet, bu şekilde bezemizi açıyoruz arkadaşlar. Tatlımızı gerçekten çok basit, kolay oldu açılması. Görüyorsunuz tül gibi oldu arkadaşlar. Hamur açmayı seven biri olarak gerçekten çok sık hamurla haşır neşir oluyorum. Evet, hayatımın bir parçası oldu diyebilirim. Evet, bu şekilde göz kararı açtık bezelerimizi arkadaşlar. Bu şekilde küçük bir oklava kullanacağım. Bu oklavamı sadece baklava yapımında kullanıyorum arkadaşlar. Çok ince bir oklava. Şekilde görüldüğü gibi açmış olduğumuz hamurumuzu iki eşit parçaya bölüyoruz. Ben çekilmiş fındık kullandım arkadaşlar. Ceviz de kullanabilirsiniz. Evet, bu şekilde ikiye katladığımız hamurumuza fındığımızı koyduk. Küçük ince oklavamıza doluyoruz. Bu şekilde sıkıştırıyoruz ve 4 eşit parçaya bölüp tepsimize yerleştiriyoruz arkadaşlar. Evet, tüm hamurlarımız bitene kadar bu işleme devam ediyoruz. Gerçekten görüntüsü de lezzeti de muhteşem oldu arkadaşlar. İnşallah dener ve daha güzellerini yaparsınız. Yaparsanız da yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Evet, bu şekilde diğer parçamızı alıyoruz. Kenarına içine katlıyoruz.
Katladığımız bölüme fındıklarımızı ilave ediyoruz ve küçük ince oklavamızla sarıyoruz, büzdürüyoruz ve bıçak yardımıyla kesip tepsimize yerleştiriyoruz arkadaşlar. Gerçekten basit, bir o kadar da lezzetli. Hazır baklavaları aratmayan bir lezzet oldu. Hatta hazır baklavalardan daha lezzetli oldu arkadaşlar. Hazır baklavalar çok yoğun şeker ve yağ içerdiği için çok fazla tercih etmiyorum. Gerçekten el yapımı baklavanın yerine hiçbir şey tutmuyor. Evet, bütün hamurlarımız bitene kadar açıp kesme işlemine devam ediyoruz arkadaşlar. Videomu daha fazla uzun tutup sizi bunaltmamak adına hızlı hızlı geçiyorum. Tüm püf noktalarını görmeniz için de tekrar tekrar gösteriyorum arkadaşlar. Sizi bunalttıysam şimdiden özür dilerim. Evet, bol bol nişastamızı serpiyoruz. Bu şekilde önce küçük oklavayla, sonra 1 metre oklavayla açma işlemine devam ediyorum arkadaşlar. Gerçekten yerim biraz dar olduğu için anca bu kadar açabildim. İnanın bana daha fazla da açılabilirdi. Tam tahtamın büyüklüğüne ulaşacak şekilde açıyorum. Sonra açmış olduğum yufkamı ikiye bölüyorum. Kenarlarını içine katlayıp büzme işlemi yapıyorum ve tepsime yerleştiriyorum arkadaşlar. Evet, hamur açmayı bilmeyen arkadaşlarımız da vardır muhtemelen. Onlar için de kolay baklava adında bir tane daha baklava videom var. Onu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, yarısını fındıklı yaptık arkadaşlar. Bu kalan bezelerimi de Antep fıstıklı yapma gereği duydum. Bunları da bu şekilde Antep fıstığı serpiyorum. Şekilde görüldüğü gibi katlıyorum. Kenarlarını içine katladım arkadaşlar. Büzüştürüyorum ve eşit parçalara bölüp tepsime yerleştiriyorum. Tüm hamurlarım bitene kadar bu işleme devam ediyorum arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi dokusundan, kıvamından, lezzetinden emin olmadığım hiçbir tarifi kanalımda sizlerle paylaşmıyorum arkadaşlar. Evet, bu şekilde Antep fıstığı serpiyorum. Küçük oklavamla katlıyorum, büzüştürüyorum ve tepsime yerleştiriyorum arkadaşlar.
Evet, tepsimiz dolana kadar bu işleme devam ettik arkadaşlar. Toplamda 125 gram tereyağı, 1 su bardağı da sıvı yağ olacak şekilde tereyağımı erittim. Yüzündeki köpüklerini aldım. Şekilde görüldüğü gibi tatlımızın her tarafına gelecek şekilde soğumuş olan yağımızı, çok soğuk değil çok da sıcak olmayacak şekilde yağımızı tatlımızla buluşturuyoruz arkadaşlar. Yağımızın çok sıcak olmaması önemli arkadaşlar. Yağımızı daha öncesinden eritip dinlenmeye bırakırsak, bir de yüzündeki köpüklerini alırsak daha güzel olacaktır. Aksi halde içerisindeki peynir kalıntıları tatlımıza güzel bir görüntü vermeyecektir arkadaşlar. Çünkü içerisindeki kalan kalıntılar köpüklerini almazsak tatlımızda siyah siyah noktalar oluşturuyor. Benimkinde de birkaç yerinde de kalmış. Evet, 200 derece fırında kontrollü bir şekilde pişmeye bıraktık tatlımızı. Tatlımızın ilk sıcaklığı geçti ve soğuk şerbetimizle buluşturduk arkadaşlar. Tatlımız sıcak, şerbetimiz soğuk olacak. Tatlımızın ilk sıcaklığının geçmesine dikkat edelim arkadaşlar. Aksi takdirde hamur olacaktır. Güzel bir sonuç alamayacağız. Umarım tüm püf noktalarını kaçırmamak adına videomu atlamadan izlersiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldim. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.